Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nasılsın, iyi misin?
İyi kardeşim benim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Abi ben özel bir salam getirdim. Bunu bana kızartır mısın tost makinesinde?
Kızartayım mı kardeşim benim? Ney bu, salam mı?
Aha, Dodo salam abi.
Tamam kardeşim.
Özeldir ha.
Bakalım. Ne özelliği var?
Abi bu salam %100 domuz eti.
Ne?
%100 domuz eti.
Kardeşim domuz eti ne domuz? Al şunu götür ya.
Abi yapsan.
Bir de domuz eti diyor ya. Al bir de dodo salam diyor. Ne dodo salamı? Al şunu götür ya.
Yapsan abi ya.
Ya kardeşim al ya.
Abi yap ya.
Senin yüzünden makineyi sileceğim. Hadi git, hadi git ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Abi ne yapmıyorsun?
Kardeşim al salamını çık.
Bir de ellerini yıkıyor ya.
Al salamını çık hadi.
Abi ben her gün bu
Domuz salamıymış. Git ne yapıyorsan başka yerde yap hadi. Önceden niye söylemiyorsun oğlum domuz salam olduğunu? İçine koyduktan sonra diyorsun dodo salam bilmem ne.
%100 domuz eti abi.